Arkadaşlar merhaba. Bugün size Afyon Teknik Motor'dan aldığımız karavanımızı tanıtacağım. Karavanımız yedi yüz elli kilo altı çekme karavandır. Ee, öncelikle Teknik Motors sahiplerinden sevgili dostum Ramazan Özağıl'a ve oğlu İlker Özağıl'a şimdiden çok teşekkür ediyorum emekleri ve ilgilerinden dolayı. Arkadaşlar öncelikle size Gürpınar sahilini biraz göstereyim. Sahilimiz çok güzel, çok temiz. Ee, denize girilebilecek İstanbul'da nadir bölgelerden biridir. Bugün cumartesi olmasına rağmen e, sakin günlerinden birini geçiriyor sahilimiz. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir sahil. Arkadaşlar karavanımızı tanıtmaya başlıyorum. Girişten başlayayım. İşte bir tentemiz var. Olmazsa olmazımız Mustafa Kemal Atatürk ve imzası. Bizim olmazsa olmazımız arkadaşlar. Her iki tarafta, diğer tarafta ve bu tarafta cam var. Camlarda sineklik ve perde mevcut. Tentemiz var. Tentemiz bisiklet ve yaya yoluna mani olmaması için tentemizi açmadık. Banyomuzun ve tuvaletimizin camı arkadaşlar. Bu camı biz kendimiz yaptırdık, açtırdık. Ama Teknik Motors'a buradan e, özellikle tavsiye ediyorum ve yapmalarını istiyorum. Bu cam mutlaka olmalı diye düşünüyorum. Bu camın yerinde mefez vardı, havalandırma vardı. Ama bu cam olursa daha sağlıklı olur, daha güzel olur. Evet. Burası girişimiz ama o girişe geleceğim. Burada kapıda her yeri değerlendirmemiz için konmuş iki tane malzeme ve küçük bir kutu, çöp kutusu olarak yapılmış ama biz bunu kullanmıyoruz çöp kutusu olarak. Ayrıca çöp kutumuz var, onu kullanıyoruz. Bunu da malzeme kullanmak için kullanıyoruz. Arkadaşlar bu tarafa bir iki yüz yirmi elektrik alabilmemiz için fiş yuvası yapılmış. Kabloyla iki yüz yirmi elektrik alabiliyoruz karavanımıza. Ayrıca burada bir kapak görüyorsunuz. Bu kapak bizim malzeme dolabımız. Bunu içeriden de e, kullanabiliyoruz. Dışarıdan da kullanabiliyoruz.
Değerli arkadaşlar, ön tarafa geçersek bir panoramik camımız var. Şu anda siyah görüyorsunuz. Perde kapalı olduğu için. Bir de ön tarafta malzeme dolabımız var. Ve çeki demirlerimiz. Yan tarafta geçiyorum, diğer tarafa geçiyorum arkadaşlar. Burada gene bir cam var. Sineklik ve perde mevcut. Gördüğünüz gibi. İçeriden göreceksiniz iki tane ranzamız var. Bu ranzanın camları arkadaşlar hem havalandırmak hem dışarıyı görebilmek için. Bu camlarda da perde e, ve sineklik mevcut. Evet, gelelim en güzel yerlerden birine. Burada e, sevgili arkadaşım, dostum, kardeşim Hicran Yüren'in bize hediye etmiş olduğu benim torunlarımın Kuzey ve Güney isimleri var. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Ee, mükemmel insanlar. Devam edelim. Yine Hicran'ın yaptığı e, bir uygulama. Evet. Bunu mutlaka göstermeliyim. Beykamp. Beylikdüzü Karavan ve Doğa Sporları Derneği. Kamp Karavan ve Doğa Sporları Derneği. Muhteşem bir dernek. Muhteşem insanlar var. Hepsini çok seviyorum. Buradan hepsine çok teşekkür ediyorum. Ve aşağıya da benim adımı, yani dernekte sevgili dostlarım, kardeşlerimin Kenan Baba diye bana hitap ettikleri e, benim adım ve baba olarak yazmış gene Hicran kardeşim. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Evet, plakamızı görüyorsunuz. elli iki. Neden elli iki? Ee, ben aslında İstanbul'dayım. İstanbul'da yaşıyorum. Ama arabayı Ordu'dan aldığımız için plakayı değiştirmedik. Özünde kalsın dedik. Öyle de devam edeceğiz inşallah. Burada bidon var. Bidon nedir arkadaşlar? Bidon atık su bidonumuz bizim. Yani bulaşığımızı, elimizi, yüzümüzü yıkadığımız e, atın bidonu. Bunu e, dolayısıyla sabun olduğu için e, ve kimyasal ürünler olduğu için doğaya dökmüyoruz. En yakın logara ve e, tuvalete döküyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle şöyle bir uzaktan göstereyim tekrar karavanımızı. Karavanımızın üstünde e, uydu antenimiz var. Televizyonumuz çalışması için. E, kampta, doğada televizyona ne ihtiyaç var diye sorarsanız sevgili canım e, torunlarım için aldım. İhtiyaçları olduğunda, iste, izlemek istediklerinde televizyon izleyebilecekler. Hadi şimdi içeri girelim bakalım.
Evet, kapımızda da sineklik mevcut. Gördüğünüz gibi. Ve içeriye giriyoruz. Önce size oturma grubumuzu tanıtayım, göstereyim. Arkadaşlar burası bizim oturma grubumuz. Gördüğünüz gibi dört kişi, beş kişi çok rahatlıkla oturur. Ee, kış aylarında, yağmurlu havalarda oturup burada dinlenip sohbet edebilirler. Ayrıca bu e, oturma grubu iki kişilik yatak oluyor. İki kişilik yatak. Evet, dışarıdan gördüğünüz panoramik camı açıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi perde açıldıktan sonra kocaman bir alan sizin oluyor. Gece yatarken yıldızları bile seyretme imkanınız var. Bu da çok güzel değerlendirilebilecek ve ışık anlamında da, gündüz ışık anlamında da gayet faydalı bir perde. Arkadaşlar dışarıdan gördüğünüz yan camlar. Bu camlar ayrıca hem e, sineklik hem de perde olarak kullanılabiliyor. Gördüğünüz gibi. Üstlerde gene kullanabileceğimiz böyle iki tane rafımız var. Ee, kusura bakmayın, biraz dağınık gibi görünüyor ama dağınık da zaten. Gene sevgili dostlarımın hediye etmiş olduğu bir nostaljik minik bir lambamız var. Evet arkadaşlar, burada da televizyonumuz var. Henüz biz büyükler olarak, ebeveynler olarak açmadık ama torunlarım açtı, seyrettiler. Burada bir dolap mevcut arkadaşlar. Ve malzemelerimizi koyacağımız, kullanacağımız gayet geniş bir dolabımız var. doksan litre buzdolabımız var. Arkadaşlar iki yüz yirmi iki yüz yirmi ile çalışıyor bu. E, fakat ben eğer yeni alacak arkadaşlara tavsiyem e, on iki volt buzdolabı almalarını tavsiye ediyorum. Burası bizim mutfak kısmımız arkadaşlar. Üstte bir dolabımız var. Bardaklarımızı koyabileceğimiz, e, telefonlarımızı şarj edebileceğimiz ve iki yüz yirmi elektrik kullanabileceğimiz fişlerimiz var. Evet. Gördüğünüz gibi eşimin çok beğenip de aldığı ve karavanımız için çaydanlık ve demliğimiz. Arkadaşlar burada iki e, gözlü ocak var. Bir de e, mutfak olduğu için tabii ki e, lavabomuz var.
Bu lavaboyu e, kullanmadığımız, kullanmadığımız zaman üstünü böyle bu tür bir şeyle kapatıp e, kesme, kesim masası ya da e, tahtası olarak kullanabiliyoruz. Gene burada çekmecemiz var arkadaşlar. Şöyle geçeyim. Evet. Çekmecemiz, alt dolabımız ve tüpümüzün olduğu dolap. Gene bir dolap da burada var. Şimdi arkadaşlar, canlarımın yatakları burası. Ranzamız. Ee, kusura bakmayın dağınık. Çünkü yastıklar var. Ee, lazım olur diye battaniyemiz var. Ama şöyle alttan gösterebilirim. Evet. Dışarıdan gördüğünüz ranza camları ve paşalarımın, canlarımın yataklarından biri de burası. Sevgili arkadaşlar, küçükler için söyledim ama bir doksana yetmiştir bu ranzaların ebatları. Yani bir doksan ve yetmiş olduğu için büyükler de yatabilir, kalabilir. Evet, yine önemli bir yere geldik. Tuvalet ve banyo. Gördüğünüz gibi dışarıdan gösterdim cam. Tuvaletimiz, lavabomuz, banyo için duşumuz mevcut. Çöp kutusunu kullanıyorum demiştim. Çöp kutumuz da bu arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, sormak istedikleriniz olursa videonun altına yorum yazıp e, size yazarsanız size e, cevap veririm. Dönüş yaparım. Umarım videomuzu beğenir ve abone olursunuz. Abone olanlara, videomuzu beğenenlere, beğenmeyenlere de şimdiden çok teşekkür ediyorum. Böyle bir karavana ihtiyacımız vardı. Dolayısıyla Allah'a da şükürler olsun diyoruz. Arkadaşlar, içerideyken e, size bahsetmeyi unuttum. E, ufak tefek şeylerden de bahsedeyim. Ufak tefek değil aslında. Çok önemli olan şeyler. Bunlardan birincisi e, oturma grubumuzun altı baza olarak kullanabiliyoruz. E, bir eşyalarımızı, malzemelerimizi oraya koyabiliyoruz. Bazalara koyabiliyoruz. Bir de karavanımızın içinde yüz litre su depomuz var.
E, yüz litre su depomuzun biz e, sabitken dolduruyoruz. Seyahat esnasında boşaltıyoruz. Biliyorsunuz e, çekme karavanlarda denge çok önemli. Dolayısıyla e, yüz litrelik su depomuzdan da bahsetmiş oldum size. Karavanımızın da çok uzaktan gördüğünüz gibi e, görünüşü çok da güzel. E, çok da beğendik. Tekrar e, Teknik Motors sahiplerinden Ramazan Özağıl ve İlker Özağıl'a çok teşekkür ediyoruz.